Dır diyebiliriz. Yani lise yıllarında insan önemli ölçüde hayatının geri kalan süresi boyunca hayatın başka alanlarına doğru yönelirler. Yani en basitinden hangi üniversiteyi, hangi bölümü okumak istediğimizin karar, kararını bile. Lise yıllarında iş biraz daha ciddi bir boyut kazanmaya başladı. Lise yıllarının benim açımdan bir önemi e, şiirlerimi ve şiir eleştirilerimi e, hepinizin neredeyse bildiğini tahmin ettiğim e, otuz üç yıldır çıkan Yedi İklim dergisinde yayınladım. E, İş daha farklı bir boyut almaya başladı. O dergilerde yayınladığım metinler, şiirler, eleştiriler, az evvel Abdullah'ın bahsettiği gibi, bahsettiği kitapları yaşında yayınladım. E, üniversite üçün başlarındaydım. Tabii şiirin, edebiyatın edebiyatla ilişkim de devam etti. Tabii bu edebiyatla ilişkimin devam etmesinde edebiyat dergilerinin çok ciddi bir rolü var. Yani Yedi İklim dergisinde yayın